Bugün 3 Ağustos Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. Asya piyasalarında yükseliş izlenirken ABD Hazine Getirileri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'a gelişinin Çin tarafından güçlü ancak ölçek dışı olmayan bir tepkiyle karşılanmasının ardından toparlandı. Dolar güvenli liman yen karşısında yükselişini sürdürdü ve Fed yetkililerinin faiz oranlarını arttırmanın bitirmediği sinyalini vermelerinin ardından dolar tırmanışına devam etti. Fed yetkililerinin açıklamasında 1980'lerden bu yana en yüksek enflasyonu kontrol altına almayı amaçlayan sıkılaştırma kampanyasında oranları ekonomik aktiviteyi daha önemli ölçüde frenleyecek bir seviyeye taşıyacak olsa bile hiçbir şekilde pes edilmeyeceğini sinyali verildi. Ayrıca enflasyonun henüz zirveye ulaşmadığını ve politika yapıcıların rahatlamadan önce enflasyonun Merkez Bankası'nın %2 hedefine kadar sürdürülebilir bir yolda olduğuna dair birkaç ay boyunca çok zorlayıcı kanıtlar görmesi gerektiğini belirterek benzer şekilde şahin bir ifade kullanıldı. Fed'in bir sonraki toplantısında 75 baz puanlık bir artış yapma olasılığı görülüyor. ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'a güvenilir bir şekilde gelmesinin ardından adayı ayrılıkçı bir eyalet olarak gören Çin'in eylem tehditlerine rağmen en güvenli varlıkları olan talebin geri çekilmesine ve getirilere yardımcı oldu. MSCI'ın en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi 2 haftanın en düşük kapanışa gerilemesinin ardından %0.11 yükseldi. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0. Düşüşle varil başına 100.16 dolarla işlem görürken WTI ham petrol vadeli işlemleri %0.4 düşüşle varil başına 94.07 dolara geriledi. Altın bir önceki seansta %0.68 geri çekilmenin ardından %0.13 yükselerek ons başına 1.762 dolara yükseldi. Bugün yurt içinde haftanın merakla beklenen verisi olan enflasyon rakamları açıklanacak. Yurt dışında PMI ve ABD fabrika siparişleri edilecek. BIST 100 endeksinde son günlerde etkili olan ataklar sonrasında tarihi zirveye yaklaşılması endekste kar satışları açısından tedirginlik yaratırken Uzak Doğu kaynaklı jeopolitik gelişmeler de endekste gerilimi arttıran unsur olarak görülüyor. Endekste etkili olan satışların sınırlı kalması pozitif bakışımızı desteklerken jeopolitik gelişmeleri de yakından izleyeceğiz. 2684 zirvesini ilk önemli direnç noktası olarak takip edeceğiz. 2684 seviyesi üzerindeki hareketlerde ise 2700 ile 2790 seviyelerini üst dirençler olarak takip edebiliriz. Endekste 2619 seviyesini ise ilk ara destek noktası olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.